İçki tüm kötülüklerin anasıdır. Bu söz sadece bir ifade değil, hayatın ta kendisinden alınmış, asırlardır doğruluğu kanıtlanmış bir uyarıdır. Peygamber Efendimiz bu mübarek sözleriyle bizleri neyden korumak istedi? İçki sadece bedeni değil, ruhu, aklı ve toplumu da tahrip eden bir zehirdir. Nice yuvaları yıkmış, nice canları yakmış, nice pişmanlıklara sebep olmuştur. Aklı örten, iradeyi zayıflatan bu alışkanlık, kişiyi doğru kararlar almaktan alıkoyar, günahlara kapı aralar. Unutmayalım ki aklımız bize Allah'ın bir emanetidir. Onu korumak, Rabbimize karşı en önemli görevlerimizden biridir. İçkiden uzak durmak, sadece kendimize değil, ailemize ve tüm topluma karşı sorumluluğumuzdur. Gelin, bu büyük uyarının kıymetini bilelim. İçkinin karanlığından uzak durarak aydınlık ve huzurlu bir hayat inşa edelim. İçki tüm kötülüklerin anasıdır. Bu hadis bize bir kurtuluş reçetesi sunar.